Uğur Arslan. Yakışıklı oyuncu, 9 Şubat 1972 yılında Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde dünyaya gelmiştir. Boyu 1.78 ve 74 kilo olan oyuncunun burcu ise Kova'dır. Eşinin adı Sema Ergenekon'dur, eşi Türk senaryo yazarıdır, 41. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi senarist ödülü kazanmıştır. Çiftin 3 tane çocuğu var. Videoya devam etmeden kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Uğur Arslan'ın 9 kardeşi var. İlk ve ortaokulu devlet parasız burslu okullarında okudu, ardından Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Oyunculuk Ana Sanat Dalı'ndan mezun oldu. Lisede okuduğum yıllarda oynadığım bir tiyatro oyunuyla dikkatini çektiği Hatay Kültür Tiyatro Topluluğu'nun yönetmeni Rasim Tuna'nın ilk resmi teklifi ile ilk büyük deneyimi olan Bir Şehnaz Oyun'la oyunculuk hayatı başladı. Müzik tarzları arasında en çok arabeski çok seviyormuş, çünkü oyuncuya göre hemen her arabesk şarkının bir hikayesi varmış. Kendisi için mutluluğun ailesi olduğu, yaşadığı her güne şükürle yaklaşırmış, mutlu ve huzuru bir ailesi varmış. Müziği çok seven oyuncu ney ve keman üzerine eğitim alıyormuş, çevresindekiler kendisinin disiplinine hayranlarmış. Sporu hayatının bir parçası haline getiren oyuncu sporsuz bir günü geçmiyormuş. Doğallığı seven oyuncu çevresine pozitif etki bırakırmış, dostluğa önem verir, içimden geldiği gibi davranır, böyle insanları da severmiş. 2014-2015 yılları arasında Karadayı dizisinde oynadı. 2017-2018 yılları arasında Kara Sevda dizisinde oynadı. 2019 yılında Kuruluş Osman'da rol aldı, 2020 Çukur dizisinde Emir Varol karakterine hayat verdi. 2021 Yargı dizisinde Eren Komiseri canlandırdı. Ünlü oyuncu ayrıca Afara Bir Arabesk Müzikali isimli projesiyle seyirci ile buluşuyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümde hangi oyuncu olmasını istersiniz? Cevabı yorumlara yazarsanız sevinirim.